Merhaba, teknoloji ve müşteri deneyimi üzerine hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Elimizdeki kaynaklar firmaların büyüme yolculuğunda teknolojiyi nasıl daha akıllıca kullanabileceklerine dair gerçekten çarpıcı fikirler sunuyor.
Evet, genelde hep şey düşünülür ya, daha fazla müşteri kazanmak.
Aynen öyle, hep odak noktası o gibi. Ama bugün belki de işin sırrının, hani o karlı büyümenin anahtarının bambaşka bir yerde olduğunu konuşacağız.
Tam olarak nerede?
Mevcut müşterilerle kurulan ilişkinin derinliğinde belki de.
Kesinlikle. Bu incelemedeki amacımız da tam olarak bu zaten. Teknolojiyle desteklenen müşteri ilişkileri, deneyim yönetimi, bunlar sürdürülebilir karlı büyüme için neden bu kadar kritik?
Kaynaklarımız da onu gösteriyor sanırım. Mesele sadece sayıyı arttırmak değil.
Değil, evet. Her bir müşteriden elde edilen değeri, yani onların o alandaki harcamalarındaki payımızı nasıl maksimize edebiliriz? Asıl soru bu.
İşte tam bu noktada o çok duyduğumuz pazar payı yerine kaynakların altını ısrarla çizdiği cüzdan payı kavramı giriyor devreye.
Hı hı.
Yani bir müşterinin sizin faaliyet gösterdiğiniz alandaki toplam harcamasından ne kadarını size ayırdığı meselesi.
Bu bakış açısını tamamen değiştiriyor, değil mi?
Kesinlikle. Odağı değiştiriyor. Mevcut hani o tekrar eden müşterilerden öğrenmek ve bu bilgiyi de sonra somut adımlara dönüştürmek, bunun önemini vurgulayacağız.
Ve bu yaklaşımın gücünü gerçekten hafife almamak lazım. İncelememiz sırasında göreceğiz. Müşteri sadakatindeki ufacık iyileşmeler bile uzun vadede nasıl devasa farklar yaratabiliyor.
Örnekler de var sanırım.
Hem de çok. Yani Netflix'ten Starbucks'a, McDonald's gibi devlerden, Accor Otel grubuna, hatta endüstriyel gaz tedarikçisi Airgas'e kadar çok ilginç vakalar var elimizde bunların stratejilerini nasıl uyguladıklarına dair.
Harika. O zaman hazırsak başlayalım bu karlı büyümenin farklı boyutunu irdelemeye.
Başlayalım.
O zaman işin temelleriyle hani en baştan alalım. Müşteri kazanımı var, elde tutma var, bir de geliştirme var. Bunlar birbiriyle nasıl ilişkili ve neden hep daha fazla müşteri peşinde koşmak karlılık getirmiyor illaki?
Şöyle düşünelim. Bir firma ne zaman gerçekten hani sürdürülebilir bir büyüme yakalar? Müşterilerinin önemli bir sorununa çözüm ürettiğinde, değil mi?
Evet.
Ve bu çözümü rakiplerinden daha iyi, daha hızlı sunduğunda. Ve en önemlisi bunu yaparken rakiplerin kolay kolay taklit edemeyeceği kendine özgü güçlü yanlarını kullandığında.
Anladım.
İşte bu yüzden gerçek rekabet avantajı dediğimiz şey, müşteriyi öyle yüzeysel değil derinlemesine anlamaktan geçiyor. Neye gerçekten değer veriyorlar, nelerden hoşlanmıyorlar, yani neye para vermezler, alışveriş alışkanlıkları ne yönde?
Ve belki de en önemlisi o acı noktaları dediğimiz şey.
Tam olarak o. Yani karşılanmamış ihtiyaçları, çözülmemiş sorunları, yaşadıkları sıkıntılar, bunlar neler?
Bu noktada galiba mevcut müşteriler kilit rol oynuyor.
Kesinlikle.
Onlarla kurduğun o sürekli ilişki sayesinde rakiplerin asla sahip olamayacağı türden değerli bilgilere ulaşıyorsun. İçgörülere.
Bu bilgilerle de firma hem mevcut ürünlerini daha iyi hale getiriyor.
Hem de yeni ürünler geliştiriyor. Böylece hem mevcut müşterilerin hem de onlara benzeyen potansiyel müşterilerin ihtiyaçlarını daha isabetli karşılıyor. Yani kıt kaynaklarını, parasını, zamanını, insan gücünü en yüksek getiriyi sağlayacak alanlara odaklayabiliyor. Daha verimli oluyor yani.
Bu tam bir kazan kazan durumu o zaman.
Tam olarak bu. Firma müşteriye daha iyi hizmet, daha iyi ürün sundukça müşteri de ne yapıyor? Doğal olarak ihtiyaçlarının daha büyük bir kısmını o firmadan karşılamaya başlıyor.
İşte cüzdan payı dediğimiz şey bu galiba.
Aynen öyle. Firma, müşterinin o kategorideki harcamalarından daha büyük bir pay aldıkça o müşteri için daha vazgeçilmez hale geliyor. Bu da neyi sağlıyor? Müşterinin başka bir firmaya geçme maliyetini arttırıyor.
Sadece parasal değil ama, değil mi? Alışkanlıklar, kolaylık.
Tabii tabii, zaman maliyeti, öğrenme maliyeti hepsi giriyor işin içine.
Peki bu cüzdan payı odaklı strateji kulağa mantıklı geliyor ama acaba firmayı fazla niş bir alana hapsetme, yani daha geniş pazar fırsatlarını kaçırma riski taşıyor mu? Özellikle hani yeni başlayan, kaynakları kısıtlı firmalar için.
Bu geçerli bir endişe gibi durabilir ilk başta, haklısınız. Ama kaynaklarımızdaki analiz tam tersini söylüyor aslında. Biraz paradoksal ama.
Nasıl yani?
Cüzdan payına odaklanmak, uzun vadede pazar payını artırmanın da daha etkili bir yolu olabiliyor. Çünkü mevcut müşterilerinden öğrendiklerinle hangi yeni müşteri gruplarının sana en uygun olduğunu çok daha iyi anlıyorsun.
Hedefleme daha isabetli oluyor yani.
Aynen. Kimi kazanmanın, kimi elde tutmanın daha kolay ve karlı olacağını biliyorsun. Üstelik memnun ve sadık müşterilerin yarattığı o pozitif kulaktan kulağa pazarlama var ya, İşte o yeni müşteri kazanım maliyetlerini düşürüyor ve bu yeni gelen müşterilerin de sadık kalma olasılığı daha yüksek oluyor genelde, bir döngü yaratıyor.
Evet, en iyi reklam. Bu elde tutma oranının gücünü gösteren çok çarpıcı bir örnek vardı diye hatırlıyorum kaynaklarda.
Evet, gerçekten inanılmaz bir örnek. Şöyle, başlangıçta tamamen aynı durumda olan iki firma düşünün. İkisinin de 100 bin müşterisi var. İkisi de her yıl %20 yeni müşteri kazanıyor.
Tamam, aynılar.
Tek fark müşteri elde tutma oranları. Firma A, müşterilerinin %85'ini elinde tutuyor. Firma B ise bu oranı %90'a çıkarmış. Sadece %5'lik minicik bir fark.
Evet, %5 ne ki diye düşünebilir insan.
Ama 15 yılın sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Firma A'nın müşteri sayısı yaklaşık 198 bine ulaşıyor. Firma B ise neredeyse iki katına fırlıyor. Yaklaşık 379 bin müşteri.
İnanılmaz. Sadece %5 farkla.
Sadece müşteri sayısı bu.
Bir de şunu düşünün, sadık müşteriler genellikle daha sık ve daha fazla harcama yapar. Yani satışlar ve karlılık üzerindeki etki muhtemelen katlanarak artıyordur.
Tabii. Ve firma B'nin bu başarısı muhtemelen daha fazla olumlu geri bildirim almasını sağlıyor. Bu da zamanla yeni müşteri kazanım oranını da arttırıyor olabilir. Çark dönmeye başlıyor.
İşte tam da bu yüzden kaynaklarımızda da vurgulandığı gibi başarılı pazarlama ve büyüme stratejileri en başından itibaren doğru müşteriyi kazanmaya odaklanıyor. Çünkü bu elde tutma oranlarını, dolayısıyla uzun vadeli karlılığı doğrudan etkiliyor.
Yani kaynaklarını mevcut müşterileri tutmaya, onlara benzeyen yenileri hedeflemeye ve bu ilişkileri derinleştirerek cüzdan payını arttırmaya ayırıyorlar.
Aynen öyle. İsterseniz şimdi bu prensipler B2C'de, yani işletmeden tüketiciye pazarlarda nasıl işliyor, ona biraz daha yakından bakalım.
Olur. Bakalım, özellikle rekabetin bu kadar yoğun olduğu B2C pazarında bu nasıl hayata geçiriliyor merak ediyorum doğrusu. Sanırım ilk adım kime odaklanacağını belirlemek, stratejik müşteri seçimi yani.
Aynen öyle. Kaynakların altını çizdiği temel nokta şu, her müşteriye aynı şekilde ulaşmaya çalışmak genellikle kaynak israfı demek.
Mümkün değil zaten.
Herkese yaranamazsın derler ya.
Gibi.
Başlangıçtan itibaren hangi müşteri segmentlerine odaklanacağını, hangilerini ise bilinçli olarak hedeflemeyeceğini belirlemek kritik. Amaç ne? Kazanılması ve elde tutulması hem daha kolay hem de firmaya daha yüksek kâr marjı bırakan müşteri gruplarına yönelmek.
Çünkü kabul edelim, müşteri ihtiyaçları, beklentileri çok çeşitli. Herkese uyan tek bir sihirli formül yok.
Mümkün değil. Peki bu seçimi yaparken neye göre karar vereceğiz? Hangi müşterinin daha değerli olduğunu nasıl anlayacağız?
İşte kritik soru bu.
Bu noktada bize yol gösteren çok önemli bir kavram var. Müşteri yaşam boyu değeri. Kısaca CLV diyoruz, Customer Lifetime Value.
Hı.
Basitçe söylemek gerekirse, CLV bir müşterinin firmanızla olan tüm ilişkisi boyunca size ne kadar kar getireceğinin bugünkü değerini tahmin etmeye çalışıyor.
Yani sadece ilk satın almayı değil.
Değil, gelecekteki harcamalarını, ne kadar süre sizinle kalacağını, yani sadakatini ve tabii ki onu kazanmak için başta ne kadar harcadığınızı, yani kazanım maliyetini AC, hepsini hesaba katıyor.
Bu önemli bir metrik o zaman. Yöneticileri kısa vadeli düşünmekten uzaklaştırıyor sanki.
Aynen. Kısa vadeli satış rakamlarına odaklanmak yerine uzun vadeli ilişki değerini düşünmeye teşvik ediyor.
Anladım. Yani CLV bize kime odaklanmamız gerektiğini söylüyor bir nevi. Starbucks örneği üzerinden düşünürsek, kahveyi bir deneyim olarak gören, sık gelen, pahalı içecekleri tercih eden, markaya bağlı bir müşterinin CLV'si.
Çok daha yüksek olacaktır. Kime göre? Sadece arada sırada uğrayan, en ucuz kahveyi alan, fiyat odaklı bir müşteriye göre.
E tabii.
Ve bu CLV analizi Starbucks'ın stratejik kararlarını doğrudan şekillendiriyor.
Deneyime yatırım yapmak mesela. Daha iyi mağaza atmosferi, kişiselleştirilmiş öneriler, sadakat programı, muhtemelen o yüksek CLV'li müşterileri daha da memnun edip elde tutma oranını artıracağı için karlı bir strateji onlar için.
Ama mesela McDonald's için durum farklı olabilir.
Kesinlikle. McDonald's gibi operasyonel verimliliğe odaklanan bir firma için CLV hesaplaması farklı sonuçlar verebilir. Onların stratejilerini hız, kolaylık ve uygun fiyat üzerine kurmalarını haklı çıkarabilir. Her firma kendi güçlü yanlarına ve hedef kitlesinin önceliklerine göre bu dengeyi kurmak zorunda.
Anladım. Peki bu değerli müşterilere ulaştık diyelim. Onlara özel hissettirecek o deneyimi teknolojiyle nasıl sunacağız? Sanırım bu bizi kitlesel kişiselleştirmeye getiriyor.
Evet, teknolojinin vaadi bu zaten. Bireysel ihtiyaçları kitlesel ölçekte karşılamak. Ama burada da bir zorluk var tabii.
Nedir o?
Sınırlı kaynaklarla hangi deneyimlere öncelik vermeliyiz? Her şeyi yapamayız sonuçta.
Doğru.
Rakipler yapıyor diye her şeyi kopyalamak da çözüm değil sanırım.
İşte kritik nokta bu. Rakipler ne yapıyorsa onu kopyalamak yerine kendi firmanızın DNA'sına, yani temel yetkinliğine odaklanmak gerekiyor. Kendine sorman lazım. Biz neyde iyiyiz? Operasyonel mükemmellikte mi? Yani hız, tutarlılık, düşük maliyet mi? Yoksa ürün inovasyonunda mı? Veya müşteriye sunduğumuz deneyim çeşitliliğinde mi?
Önce buna karar verip sonra da hedef kitlenizin en çok neye değer verdiğini anlamalısınız. Hız ve kolaylık mı istiyorlar, yenilik mi, yoksa seçeneklerin bolluğu mu? Strateji, güçlü olduğun alanda rakipsiz olmak, rakiplerin güçlü olduğu alanlarda ise yeterince iyi olmayı hedeflemeli. Teknoloji yatırımları da işte bu stratejiye hizmet etmeli.
Starbucks ve McDonald's uygulamaları arasındaki fark bu stratejik odaklanmayı çok iyi anlatıyor galiba. İşlev olarak benzer görünüyorlar ama.
Ama altındaki amaç farklı. Kaynaklarımızdaki analize göre Starbucks uygulaması daha çok keşfi, çeşitliliği teşvik ediyor. Geçmiş tercihlerinize bakıp size özel yeni öneriler sunuyor. Hatta belki normalde az satan ama sizin sevebileceğiniz bir ürünü öne çıkarıyor. Amaç ne? Deneyimi zenginleştirmek.
McDonald's ise daha farklı.
McDonald's uygulaması ise daha çok hıza, verimliliğe ve popüler ürünlere odaklanıyor. Mesela yoğun olmayan saatlerde en çok satan ürünler için cazip kampanyalar sunuyor. Neden? Mutfak operasyonlarını rahatlatmak ve müşteri trafiğini dengelemek için. Veya ExxonMobil'in Avrupa'daki uygulamasının sadece hız ve kolaylığa odaklanması gibi. Yani işlevsellik tek başına yetmiyor.
Hedef müşterinin ihtiyacı ve firmanın rekabet avantajı yönlendirmeli. Anlıyorum. Stratejik olarak seçilmiş müşterilere, firmanın güçlü yanlarına uygun, teknoloji destekli kişiselleştirilmiş deneyimler sunmak.
Peki, bu deneyimleri müşterinin farklı temas noktalarında nasıl bir bütünlük içinde sunacağız? Müşterinin bizimle olan yolculuğunu nasıl yöneteceğiz?
İşte bu noktada müşteri yolculuğu haritası dediğimiz çerçeve, yani Customer Journey Map devreye giriyor. Bu, müşterinin bir ürün veya hizmetle ilgili karar verme sürecindeki farklı aşamaları anlamamıza yardımcı oluyor.
Hangi aşamalar bunlar genelde?
Kaynaklarımız genellikle şöyle sıralıyor. Hayal kurma, dreaming aşaması var, sonra araştırma, planlama, researching planning, ardından satın alma, booking purchasing, sonra deneyimleme, experiencing ve en sonunda yansıtma, paylaşma, reflecting sharing.
Anladım. Her aşamada müşterinin ruh hali, beklentisi, bilgi ihtiyacı farklılaşıyor demek ki.
Kesinlikle. Hayal kurarken belki daha duygusal, ilham arıyor. Araştırırken daha mantıklı, rasyonel karşılaştırma yapıyor, detay istiyor. Satın alırken kolaylık, güven arıyor. Deneyimden sonra ise yaşadıklarını, duygularını paylaşma eğiliminde oluyor, değil mi?
Evet, yorum yazıyoruz, sosyal medyada paylaşıyoruz.
Aynen. Dolayısıyla firmaların hedefleri ve kullanacağı teknolojik araçlar da bu aşamalara göre değişmeli. Hayal kurma aşamasında amaç belki eğlendirmek, ilham vermek. Ne kullanırsın? Etkileyici videolar, Instagram paylaşımları.
Araştırma aşamasında
Eğitmek, bilgi sunmak önemli. Arama motoru optimizasyonu, SEO, detaylı bir web sitesi, karşılaştırma araçları. Satın alma aşamasında ikna etmek, işlemi kolaylaştırmak hedeflenir. Basit arayüzler, güvenli ödeme sistemleri gibi.
deneyimleme ve sonrası.
Deneyimleme sırasında destek olmak, memnuniyeti sağlamak lazım. Sonrasında ise olumlu yansımaları teşvik etmek, geri bildirim toplamak. Kullanıcı yorumları platformları, sosyal medya etkileşimi, anketler. Bütün bu temas noktalarını düşünmek gerekiyor.
Accor Otel Grubu'nun hikayesi bu müşteri yolculuğu yönetimini ve teknoloji kullanımını çok somut bir şekilde ortaya koyuyor sanırım. Accor'un temel sorunu neydi ve bu çerçeveyi nasıl kullandılar?
Accor'un gerçekten büyük bir problemi vardı. Booking.com gibi online seyahat acenteleri, yani OTA'lar.
Evet, hepimiz kullanıyoruz neredeyse.
İşte bu platformlar müşterilere çok geniş seçenek sunarak ve kullanıcı yorumlarıyla güven sağlayarak araya girmişti. Accor'un doğrudan kendi sitesinden aldığı rezervasyonları azaltmış ve üstüne bir de yüksek komisyonlar talep etmeye başlamıştı.
Bir de Airbnb gibi yeni rakipler çıktı tabii.
Aynen. Onlar da özellikle otantik, yerel deneyim arayan farklı bir müşteri segmentini çekiyordu. Accor'un ise en büyük gücü neydi? Farklı markaları altında sunduğu standartlar, yani tutarlılık ve güvenilirlik.
Peki bu gücü bu dijital tehditlere karşı nasıl kullandılar? Stratejileri neydi?
Accor, temel gücü olan güvenilirliği aldı ve bunu teknolojiyle kitlesel olarak kişiselleştirmeye karar verdi. Müşteri yolculuğunun her aşamasını düşünerek hareket ettiler.
Nasıl mesela?
Örneğin satın alma aşamasında doğrudan kendi web sitelerinden accor.com rezervasyon yapan misafirlere özel avantajlar sundular.
Bu sadece indirim değil, aynı zamanda misafirin daha önceki konaklamalarından bilinen tercihlerine uygun, kişiselleştirilmiş olanaklar sağlamak anlamına geliyordu.
Yastık tipi, oda manzarası gibi mi?
Gibi, evet. Bu doğrudan kanalı daha cazip hale getirdi. Deneyimleme aşamasındaysa sadece standart hizmetle kalmadılar. Misafirlerin bulundukları yere özgü otantik deneyimler yaşamalarını sağladılar. İşte yerel bir aşçılık kursu, tarihi bir tur gibi. Bu da Airbnb'nin sunduğu yerellik avantajına bir cevaptı aslında.
Akıllıca. Peki ya sonrası? Yansıtma aşaması.
Orada da sosyal medyada etkili olan veya sık konaklayan özel misafirlerine küçük jestler yaptılar. İşte doğum günü sürprizi, odaya özel bir ikram gibi. Böylece olumlu içerik üretmelerini teşvik ettiler. Ayrıca online platformlardaki, mesela TripAdvisor'daki şikayetleri gerçek zamanlı takip edip hızla çözerek genel memnuniyeti ve online itibarlarını yönettiler.
Bir de kendi uygulamaları vardı sanırım.
Evet, kendi mobil uygulamalarını geliştirerek tüm bu hizmetleri tek bir yerden sunmayı hedeflediler. Sonuç olarak Accor sadece OTA'lerin komisyon baskısına direnmekle kalmadı. Aynı zamanda Airbnb gibi yeni nesil rakiplerle de daha etkin rekabet edebilir hale geldi.
Müşteri yolculuğunu anlayıp, kendi güçlü yanlarını teknolojiyle birleştirerek kişiselleştirilmiş bir güvenilirlik sundular yani. Çok başarılı. Peki bu öğrendiklerimiz B2B için de geçerli mi? Yani işletmeden işletmeye pazarlar için? Yaklaşımlar benzer mi?
Teknolojiden yararlanma çoğu B2B için de kesinlikle geçerli. Ama tabii ki B2B müşterilerinin doğası ve ihtiyaçları gereği önemli farklılıklar da var.
Ne gibi farklar?
Öncelikle B2B müşterileri de tek tip değil. Kaynaklarımız özellikle küçük ve büyük işletmeleri arasındaki farklara dikkat çekiyor.
Nasıl farklılıklar bunlar? Mesela küçük işletmelerin öncelikleri neler oluyor genelde?
Küçük işletmeler, düşünün bir tamirci, yerel bir restoran, küçük bir atölye. Bunlar genellikle kaynak açısından daha kısıtlıdır. Zaman, para, eleman. Büyük stoklar tutamazlar. Nakit akışları daha hassastır.
Doğru.
Bu yüzden onlar için tedarikçilerle ilişkilerinde ne önemli? Faturaların doğruluğu, uygun kredi ve ödeme koşulları, ihtiyaç duydukları anda farklı kanallardan kolayca ulaşılabilirlik, hani omnichannel diyoruz ya, telefon, web, mobil, bayi sorunlarını hızlı yanıt alabilme ve doğru ürünü seçme konusunda rehberlik. Bunlar çok daha kritik olabilir.
Büyük işletmelerin durumu ise muhtemelen daha farklıdır. Onların daha fazla kaynağı, daha karmaşık süreçleri ve daha fazla pazarlık gücü var.
Evet, büyük işletmeler genellikle standart ürün ve hizmetlerden ziyade kendi işlerini geliştirmelerine yardımcı olacak, onları rakiplerinden farklılaştıracak çözümler ararlar. Emtialaşmaktan kaçınmak isterler.
Yani onlara özel çözümler mi gerekiyor?
Gibi. Mesela onlara özel atanmış hesap yöneticileri, teknik destek, uygulama danışmanlığı, Kendi sistemleriyle entegrasyon kolaylığı, belki ortak inovasyon projeleri yürütme imkanı, uzun vadeli stratejik ortaklıklar, bunlar daha değerli hale geliyor.
Airgas vakası, özellikle bu genellikle göz ardı edilen küçük B2B müşterilerine teknolojiyle nasıl muazzam bir değer yaratılabileceğini gösteren harika bir örnek sanırım.
Kesinlikle. Airgas, ABD genelinde binlerce küçük işletmeye, kaynakçılar, oto tamircileri, laboratuvarlar, restoranlar, endüstriyel gaz tüpleri tedarik ediyor. Kurucusu Peter McCausland bu küçük işletmelerin en büyük acı noktasını fark etmiş.
Neymiş o?
Stok tutacak yerleri ve kaynakları yok. Ama işlerin devamı için gaz tüplerinin tam zamanında ellerinde olması kritik. Yani küçük işletme sahibi gibi düşünerek bir sistem kurmuş.
Nasıl bir sistem bu? Teknolojiyi nasıl kullanmışlar?
Çok kanallı bir hizmet modeli oluşturmuşlar. Sahada gezen satış temsilcileri, yerel şubeler, online sipariş platformu, telefonda destek hattı. Ama asıl farkı yaratan Total Access adını verdikleri proaktif telesatış sistemi.
Proaktif derken?
Bu sistem, müşterinin geçmiş siparişlerini, iş tipini, hatta bölgedeki benzer müşterilerin tüketim alışkanlıklarını analiz ediyor ve müşterinin gazının ne zaman biteceğini tahmin edip, proaktif olarak arayıp sipariş alıyor.
Vay canına, bitmeden arıyorlar yani.
Aynen. Hatta aradıklarında sadece gaz değil, müşterinin ihtiyaç duyabileceği diğer ürünleri de öneriyorlar. Kaynak teli, güvenlik ekipmanı falan. Çağrı merkezi aramalarının %70'inin bu şekilde proaktif olması inanılmaz bir oran.
Bu yaklaşım müşterinin ihtiyacını önceden anlayıp ona göre kişiselleştirilmiş ve proaktif öneriler sunması açısından biraz Netflix'in modelini andırıyor aslında.
Çok doğru bir benzetme. Tam olarak o mantık. Sonuç, Airgas genellikle büyük oyuncuların pek ilgilenmediği bu parçalı pazarda muazzam bir büyüme yakaladı ve pazar lideri oldu.
Küçük müşterinin kritik ihtiyacını anlayıp teknolojiyle çözerek yüksek müşteri sadakati ve cüzdan payı elde ettiler.
Tam olarak bu.
Peki B2B ilişkilerinde B2C'den farklı olarak belirli aşamalardan bahsedebilir miyiz? İlişkinin zaman içindeki evrimi nasıl farklılaşıyor?
Kaynaklarımız B2B ilişkilerinde bazen daha belirgin olabilen 3 ana aşamadan bahsediyor. Başlama, ignition, yani ilişkinin ilk kurulduğu dönem, sürdürme, maintenance, yani ilişkinin devam ettiği olgunluk dönemi ve yeniden canlandırma, reactivation, yani belki zayıflamış veya kopmuş bir ilişkinin tekrar canlandırılması.
Anladım.
Önemli olan nokta şu, her aşamada ve yine müşterinin büyüklüğüne göre küçük mü büyük mü öncelikli ihtiyaçlar değişebiliyor.
Örnek verebilir misiniz? Bu aşamalarda küçük ve büyük firmaların beklentileri nasıl değişiyor mesela?
Şöyle düşünelim, başlama aşamasında küçük bir firma için en önemli şey belki uygun kredi koşulları ve kolay sipariş verebilmek.
Ama büyük bir firma için kendilerine özel bir hesap yöneticisinin atanması ve tedarikçinin kendi sistemlerine entegre olabilmesi kritik olabilir.
Peki sürdürme aşamasında?
Orada küçük firma için zamanında teslimat, fatura doğruluğu gibi temel operasyonel konular öncelikliyken, büyük firma için belki ortak Ar-Ge çalışmaları yapmak, tedarik zinciri optimizasyonu konusunda destek almak veya özel raporlama gibi daha stratejik konular öne çıkabilir.
Yeniden canlandırmada da farklı taktikler gerekir o zaman.
Tabii, belki özel bir teklif, belki sorunu çözmeye yönelik proaktif bir yaklaşım. Yani B2B'de de müşteri deneyimini tasarlarken bu dinamikleri, bu farklı aşamaları ve müşteri büyüklüğünü göz önünde bulundurmak gerekiyor. Tek bir reçete yok.
Anladım, gerçekten kapsamlı bir bakış açısı sundunuz. Tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak, bu derinlemesine incelemeden çıkarmamız gereken ana fikirler nelerdir?
Sanırım en temel çıkarım şu. Teknoloji kendi başına bir amaç değil. Müşteri ilişkilerini ve deneyimini stratejik olarak yönetmek için kullanabileceğimiz çok güçlü bir kaldıraç sadece.
Ve karlı büyümenin anahtarı çoğu zaman sadece daha fazla müşteri kovalamak değil.
Değil. Doğru seçilmiş mevcut müşterilerin cüzdan payını arttırmakta yatıyor asıl mesele.
Bunun için de ilk adım doğru müşteriyi seçmek, onların uzun vadedeki değerini, yani CLV'sini anlamak, sonra da teknolojiyi, firmanızın kendine özgü güçlü yanlarına ve müşterinin gerçek ihtiyaçlarına odaklanarak kitlesel kişiselleştirme için kullanmak gerekiyor.
Müşteri yolculuğunun her aşamasını dikkatle tasarlamak, doğru temas noktalarını oluşturmak ve tabii B2B ile B2C arasındaki o bağlamsal farkları da göz önünde bulundurmak da işin cabası.
Kapanış mesajı olarak ne söyleyebiliriz?
Belki şunu vurgulayabiliriz, asıl mesele en son teknolojiye sahip olmak falan değil. O teknolojiyi müşteri ihtiyaçlarını gerçekten anlamak ve onlara somut, ölçülebilir bir değer sunmak için kullanmaktır. Odaklanmamış, hani herkese uymaya çalışan bir pazar pay stratejisi yerine.
Mevcut müşteriye yatırım yapmak.
Aynen. Mevcut müşterilerinizle kurduğunuz ilişkiye yatırım yapmak, kaynakların da gösterdiği gibi uzun vadede çok daha sürdürülebilir ve çok daha karlı bir büyüme yolu olabilir.
O zaman bu değerli bilgilerin ardından dinleyicimize üzerinde düşüneceği bir soruyla veda edelim. Şimdi size bir soru. Kendi işinizde, sektörünüzde veya yakından takip ettiğiniz bir alanda teknolojinin müşteri deneyimini daha da iyileştirebileceği ancak henüz tam olarak potansiyelinin kullanılmadığını düşündüğünüz bir alan var mı?
Müşterilerinizin belki açıkça dile getirmediği hangi gizli ihtiyacını veya hangi acı noktasını teknoloji yardımıyla daha etkin bir şekilde adresleyebilirsiniz?
Bu konu üzerine biraz kafa yormaya değer diye düşünüyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.